Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. altı ile iki x iki basamaklı sayıları aralarında asal sayılardır. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? yirmi olsa bu aralarında asal olmazlar, değil mi? Demek ki yirmi olamaz. sıfır gitti. yirmi bir olsa da aralarında asal olamazlar. altı ile yirmi bir ikisi de üçe bölünüyor. yirmi iki olsa çift sayı gitti. yirmi üç olsa evet aralarında asaldırlar. yirmi dört olsa çift sayı gitti. yirmi beş ile aralarında asaldırlar. yirmi altı çift sayı olmaz. yirmi yedi üçe bölünür olmaz. yirmi sekiz çift sayı aralarında asal olmaz. yirmi dokuz altı aralarında asal olur. üç, beş, dokuz bulduk x yerine. Bakalım hemen. üç, beş, dokuz. Onun da toplamı on yedidir diyoruz. Eni yüz yirmi, boyu doksan altı metre olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin köşelerine <clears throat> ağaç dikiyoruz. En az kaç ağaç gerekir? Bu tarz soru yapmıştık. Dikdörtgen kapalı bir cisimde, kapalı cisimlerde e, bir ağaç bir boşluk, bir ağaç bir boşluk, kaç tane ağaç varsa o kadar boşluktu. O zaman hem yüz yirmiyi hem doksan altıyı bölen en büyük ortak böleni buluyoruz. Çevreyi ona bölüyoruz. Hem yüz yirmiyi hem doksan altıyı bölen en büyük ortak böleni yirmi dört olarak buluyoruz. Dikdörtgenin de çevresini buluyoruz. Çevreyi bu yirmi dörde bölüyoruz. on sekiz arkadaşlar. Bunu inceleyelim. altmış bölü A ifadesi bir doğal sayı belirttiğine göre ne demek bir doğal sayı belirtmek? Yani ondalık sayı olmayacak. Virgüllü sıfır tam onda beş gibi bu tarz bir sayı olmayacak. Doğal sayı olacak. Efendim, kaç farklı A doğal sayısı vardır? Şimdi altmışı arkadaşlar bölen sayıları düşüneceğiz. altmışın bölenlerini ya da çarpanlarını düşüneceğiz. bir kere altmış, altmış, iki kere otuz, altmış, üç kere yirmi, altmış diye devam edeceğiz. Bunları bulacağız. altmışın bölenleri de on iki tane. Bütün bunlar. Asal çarpanları iki ve beş olan yüzden büyük en küçük tam sayı kaçtır diyor. Asal çarpanları iki ve beş e, olan hem de yüzden büyük olan sayı iki ve beşi kullanarak yüzden büyük en küçük tam sayıyı yazmak istersek, evet, ikilerden faydalandık. otuz iki, otuz iki çarpı beş ile de yüz altmış sayısını bulduk. E, asal çarpanları iki ve beş olan yüzden büyük en küçük, yani yüzü geçene kadar efendim iki çarpı iki çarpı iki yüzü geçti. Kaç oldu? yüz altmış oldu. Bu şekilde ifade edebiliriz.
elli altı sayısının pozitif çarpanlarından kaç tanesi çift sayıdır? Burada da bir kere elli altı, elli altı, iki kere yirmi sekiz, elli altı, dört kere on dört, elli altı, yedi kere sekiz, elli altı gibi düşündük. Bütün pozitif çarpanlarını bulduk. Hangileri çift sayı? Bir çift sayıdır. Bu da çift sayıdır. Bunlar, bunlar, bunlar çift sayıdır. Kaç tane gördük? altı tanesinin çift sayı olduğunu gördük. Diyor ki on beşte on iki ve A doğal sayıların ekoku kırk sekizdir. Buna göre A'nın e, en büyük değeri kaçtır? on iki ve A doğal sayılarının en küçük ortak katının kırk sekiz olması ne demek? Birbirinin katı olan iki sayının ekoku büyük sayıya eşit olacağından A kırk sekiz olur diye bir yorum yapıyoruz arkadaşlar. on iki ve A doğal sayılarının ekokunun kırk sekiz olabilmesi için bunların birbirinin katı olan iki sayı olarak gördük ve ekoku büyük sayıya eşit olacağından A kırk sekiz dedik. İki doğal sayının EBOB'u iki, ekoku üç yüz altmıştır. Sayılardan biri on sekiz ise diğeri kaçtır? En küçük ortak kat üç yüz altmış, en büyük ortak bölen iki olabilmesi için şu formülden faydalanıyoruz. Bu iki sayının çarpımı, A ile B'nin çarpımı bu sayıların ekoku ve EBOB'unun çarpımına eşittir. Şimdi verilenlerden devam ediyoruz. Nesi verilmiş? EBOB'u verilmiş. Efendim, bakın. Ekoku verilmiş. Tamam mı? Verilenlerden faydalanıyoruz. Sayılardan birini de vermiş zaten. Şu denklemimiz vardı. Bunu unutmayacağız. A çarpı B eşittir EKOK A B çarpı EBOB A B formülünde yerine koyduğumuzda B'yi buluyoruz arkadaşlar. Şuna bakalım. yüz elli altı sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanının çarpımı kaçtır? Ne istiyor bizden? Asal çarpan algoritması istiyor. En küçük iki, en büyük on üç dedik. Bu ikisini çarptık arkadaşlar. Bakın bu kadar bir soru. on beş sayısıyla aralarında asal olan rakamların toplamı kaçtır? Rakam nedir arkadaşlar? Rakam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlardır rakamlar. Bütün sayılar bu rakamlarla yazılır. Peki inceleyelim tek tek. on beş ile sıfırı inceleyebilir miyiz? Ortak böleni var mı? bir ortak böleni midir? Değil mi? sıfır hiç olaya bile girmiyor yani. Efendim on beş e, ile bir sayısı aralarında asal mıdır? Evet. on beş ile iki aralarında asal mıdır? Evet.
on beş ile üç aralarında asal olmaz. on beş üçe bölünür. on beş ile dört aralarında asaldır. on beş ile beş olmaz. beş böler on beşi. Efendim on beş ile altı olmaz. üç böler ikisini de. on beş ile yedi aralarında asaldır. on beş ile sekiz aralarında asaldır. Bulduk asal olanları. Bütün bunları topluyoruz. Cevap oluyor. on iki ve on beş sayılarının EBOB'u ile ekokunun çarpımı nedir? Bunu da aynı formülden faydalanarak yapabilirsiniz. A çarpı B eşittir EBOB A B çarpı EKOK A B formülünden faydalanarak bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar bir anlatımın yeterli olduğunu düşünüyorum.